Seçimi olsa hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ha, biraz karışık bir soru oldu. Bayağı araştırma yapmam gerekiyor bunun için. Çünkü bir partide karar kılmadım hala. Araştırmalara devam.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi'de.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Memnunum, yok yani partinin genel anlamda yaptığı faaliyetlerden, icraatlerden memnunum ama işte başka sıkıntılar var. Belediye seçimi olsa e, aynı partiye verebilirim büyük ihtimal ama işte diğer durumlarda araştırmamız, bakmamız gerekiyor yani.
Kayseri'de ne görmek istersiniz?
Kayseri'den memnunuz. Özellikle yeni gelen valimiz hoş geldiniz. Kendisini bizzat tanıyorum Sayın Valimizi. Eminim e, Kayseri için çok büyük bir şans. İnşallah değerlendirebiliriz. Ben Kayseri'den, e, Sayın Valimizden, Büyükşehir Belediye Başkanımızdan memnunum. Dediğim gibi onlar için bir sıkıntı yok. Neler beklerim? Özellikle bizim oturduğumuz tarafta mesela yol çalışmaları e, daha hızlı gerçekleştirilebilir. Daha çok hani sosyal aktivite, faaliyetler, bunları gerçekleştirebileceğimiz yerler yapılabilir. Bilir. Spor tesisleri olabilir. Gençlerimiz, yaşlarımız her yaşta e, kesin bulunuyor. Mimsin tarafında oturuyorum ben. Onlar artırılabilir yani.
Milletvekili olarak kimi görmek istersiniz?
Milletvekili olarak e, cevap veremem. Dediğim gibi bunları da bir araştırıp şey yapmam gerekiyor yani. E, bilgi sahibi olmam gerekiyor. Bir isim veremem şu anda net olarak.